İyi akşamlar sevgili izleyenlerim. 16 Aralık 2025 Salı günü. Yeni bir kollektiften seçme açılımla devam ederken şimdi bakalım kimin enerjisi denk gelmiş. Buraya baktığımız zaman isminin içinde J harfi olan bir hanım izleyelim. O kendisini biliyor. Anlatımlarım burada kendi enerjisiyle uyum içinde olan içindir. Onun dışındaki izleyenlerim de dilerlerse takip edebilirler, izleyebilirler. Şimdi siz bir nişan gibi bir şey geçirmişsiniz. Nişan tam olarak adı olmasa da geçmiş yıllarda, bundan birkaç yıl geriye doğru gittiğimizde erkek arkadaşınızla bir beraberliğiniz, bir görüşmeniz varken bundan dolayı sıkıntılar yaşamışsın. Ama sıkıntı kendisinin öfke problemi, belki alkol kullanması, belki yanlış davranışları, bundan dolayı zaten aranız açılmış. Size hakarete varan, saldırıya varan davranışlar ama bunun kendisinde istem dışı çeşitli etkilerle öfke sorununun olması. Şimdi bu kişinin ismi A ile başlıyor. Bu kişi şu sıralar sıkıntı içinde ve size ulaşmaya çalışıyor aslında bir şekilde. Bunun annesi bunun üzerine çok titriyor. Annesi tekrar sana ulaşıp da senin canını sıkmaması için bunu tutuyor adeta. Yani elini kolunu bağlarcasına tutuyor. Annesi aslında senin de iyiliğini, onun da iyiliğini istiyor. Şöyle ki bir manada mantıklı davranmaya çalışıyor. Bu her neredeyse ulaşabilme kapasitesine de sahip aslında. Öyle görünüyor ama sanki kısıtlı gibi duruyor gibi ama bir şeyden dolayı kısıtlanmış gibi. Ancak bu bir hamleyle yanına varmayı düşünüyor senin. Aslında seni hala seviyor. Kafasını sana takmış, obses olmuş ve aslında yaptığı hareketin yanlış olduğunu, sana kaba davrandığını, zamanında üzdüğünü biliyor. Ama ve yaşadığı hayat ona ceza olmuş. Bu cezayı hak ettiğini de biliyor. Ama tutamıyor. Yani o tekrar hala o sevgi dolu günlerini arıyor.
Sevgi gördüğü, sizden sevgi gördüğü, yakınlık gördüğü, saygı gördüğü günlerini arıyor. Ve kendini tutamıyor. Annesiyle dertleşiyor. Annesine istese de istemese de konuşuyor, dertleşiyor ve annesine ben ona ulaşacağım diyor. Annesi de bundan çok çekiniyor. Çünkü size ulaşmaması gerekiyor yaptığı hareketten dolayı geçmişte. Annesi onu adeta tutmak için efor sarf ediyor. Yani devamlı kontrolünde annesinin. Yani annesi bir yanlış bir şey yapıp da daha beter başını derde sokmasından korkuyor. Adeta elleri üstünde kadının, çocuğunun ellerinin üstünde ve bu kişi yani annesinin kontrolü olmasa, baskısı olmasa, annesinin onun üzerindeki etkisini kullanması bıraktığı ilk anda size koşacak ve belki canınızı çok sıkacak. Bu olmasın diye anne babayla konuşuyor ve babasıyla birlikte sizin oradan gitmenizi istiyor belki. Başka bir yerde mi olsa da diyor, hani bilinmediği bir yerde çocuk onu bulamasa diyor. Yani size ulaşmasından hukuki sonuçlar olacağından dolayı korkuyor annesi. Ama endişe etmeyin, dualarım sizinle, size dua da bırakırım aşağıya. Endişe etmeyin, inşallah yeriniz değişmeyecek. Değişirse de artık işinizi mi değiştirmeniz gerekecek yoksa gidecek misiniz o da belli değil, henüz verilmemiş burada. Ancak gayret etsin diyor. Hiç onlarla muhatap olmayın. Bir şekilde gelseler bile kapınıza profesyonel olarak konuşup yani konuşmayı da minimumda tutup hatta hiç konuşmayıp onları kibarca, nazikçe çevirmeniz buradan söyleniyor. Ama dua etmeyi bırakmayın. Yani yeriniz öyle hemen pat diye değişecek gibi değil. Ama buradan da size dualarımı yolluyorum. Allah kabul etsin. Siz moralinizi bozmayın. Çalışmanıza devam edin. Gelecek günlerde belli olacak. Yalnız bir tek taşlı yüzük ortalığı karıştırmış. Bu neyse, bu ex-boyfriendiniz mi verdi bunu size? Onlardan nişan söz yüzüğü mü geldiydi de siz taktınız veya takmadınız?
Bu yüzük sıkıntılı bir yüzük. Yani bunu vermediyseniz geri kime aitse ya da bir sonraki sizinle ilgilenen birime hediye etmeye çalıştı. Bu tek taşlı yüzük kiminle ilgiliyse yani bundan şu anda bu birinci planda çıkmamış burada. Belki verdiniz. Yani bundan geçen sefer baktığımda geri ver derhal, yani kurtul diyor. Bu yüzüğü asla takma diyor. Bunda hayır yok diyor. Sana sıkıntılı sonuçları var diyor. Belki de verdiniz, şu anda o birinci planda görünmüyor. Yani ondan kurtulmanız lazım. Kim verdiyse geri vermeniz lazım. Bu arada çevrenizde onlarla bağlantılı, oturduğun evin çevresinde onlarla bağlantılı 2-3 hanım var. <clears throat> Bu hanımlar eskisi kadar böyle sıkıntı oluşturmuyor. Artık ilgiyi kesmişler neredeyse sizinle. Burada yani önemli olan annenin çocuğunun başına daha beter bir hukuksal sorun gelmesinden korkması, endişe etmesi. Belki onu rahat ettiği bir yere aldılar. Oradan da o imkanını kaybetmesinden de korkuyor ve kadıncağız ona sarılıyor sımsıkı ki bir yanlış anlaşılmaya en azından yol açmasın da kendi durumunu daha beter hale sokmasın diye. Ama ikisi de yani zarar görmekten korkuyorlar. Daha beter zarar hukuksal olarak. Zarar görmüyorlar. Hanım başarılı oluyor, onu, oğlunu teskin ediyor, tutuyor. Yalnız duayı bırakma. Buradan ben de dua ediyorum senin için. İnşallah yerin değişmeyecek. Sen kendine iyi bak. Bu akşamlık bu kadar. Tekrar görüşmek üzere sevgili izleyenlerim. Hoşça kalın.